Bitti, tekrar olmaz mıydı falan filan diye. Ben de yorum yapmak istemiyorum bu konularla çok fazla alakalı ama dedim. Ee, dışarıdaki hayatta da böyle dedim. Ben dedim orada oynamadım hiçbir zaman. Dışarıda dedim hiç tanımadığım birisi gelip benim sevgilimi, kız arkadaşımı dansa kaldırsa dedim. Elma değdirmezdim, çok daha farklı davranırdım belki dedim. Orada sakin kalmaya çalıştım. O yüzden dedim psikolojimiz bozuluyor dedim. Tamamen bu psikolojik olarak durumlarla alakalı yorum yaptım yani. Kötülemek için yapmadım hiçbir zaman.
Bunu da Damla o an yanımda dinledi. Şey dedi işte sordum. O da prim için yapmış dedi. Yani başka ne için yapabilir dedi.
Ne alaka? Ben buna kendim dedim kanka ne güzel editleriniz çıktı. Falan filan.
Aşkım biz görüyoruz, ikimiz de görüyoruz. Etiketliyorlar, düşüyor önümüze.
Berke sürekli konuyu kapatıyordu yani.
Evet ben de kapatıyorum. Bak Twitter'da gündem olmuşuz yani.
Sen de aynı şekil.
Aynı şekilde kapatıyorum. Bu bit yani bizim ben Berke'nin de benim de umurunda olduğunu düşünmüyorum editlerin. Öyle olsa şu an böyle bir durumda olmazdık yani.
Tabii canım yani yok yüzde yüz olarak.
Burada kalmış iki hafta oynayamıyor muyuz?
Aynen öyle.
Alasını yapardık yani.
İki hafta oynarım.
Böyle bir şey yok.
Etkileşim primini de alırım.
Etkileşim hiçbir zaman.
Oynamaktan ziyade bak ben sana, sana